Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Yabani dizisi analiz videosu ile karşınızdayım. Yabani dizisinde gerçekten heyecanlı dolu bir bölümü geride bıraktık. Leyla ve Alaz'ın işbirliği içerisinde Yaman ortadan kaldırıldı. Peki gerçekten Yaman karakteri ölerek diziye veda mı etti? Tabii ki de bu konuya açıklık getireceğiz arkadaşlar. Çünkü Yaman hatta gömüldü bile ve mezarından nasıl çıktı soruları sizlerden de çokça konuşulacak. Efsane bir bölümdü diyebiliriz. Yaman karakteriyle Leyla karakteri büyük bir ihtimalle de arkadaşlar bir oyun düzenlediler. Leyla da bu oyunun içerisinde olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de bir diğer ihtimal ise orada Yaman ölmedi arkadaşlar ve Yaman'ı oradan biri mezarından biri çıkardı arkadaşlar. Bu da bir ikinci ihtimal olduğunu düşünüyoruz. Ama kesin bir şey var arkadaşlar. Yaman karakteri ölmedi, yaşıyor. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Önümüzdeki haftaki bölümde mutlaka Yaman karakteri gün yüzüne çıkacağını düşünüyorum. Sizler de Yabani dizisi hiç bitmesini istiyorsanız videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Detaylar gelir gelmez de ben de buradan dizimiz hakkında sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki Yabani dizimizin videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.